Merhaba arkadaşlar, sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk, ilk önce sandıkta ne var? Üf, sandıkta boş değilmiş. Sandık hiç boş değil. Bakalım, bunu alalım, bunu alalım, her şeyi alalım. Bu neymiş? Bir yok, yok, belki bir şey yazıyordur. İngilizce ya. Ben İngilizce bilmiyorum bu kadar ya. Şimdi bir taş makinesi yapabiliriz bunu, bunlarla. Üf. Güzel geldi, güzel geldi, helal. Çok iyi, şanslıymışız. Bence hiç T N T gelmeyecek çünkü öyle umuyorum. Hmm. Sandık nerede? Uy, bir kötü değil, kötü değil. Bakalım bunun şeyini açalım. İkili birlik. Bununki tamam, bu daha iyiymiş. Altından. Bu ne? Altın lan bu. Altın elma. Çok iyi. Kıralım, kıralım, kıralım. Uy, o neydi lan? Uy, çok iyi. Şöyle üstümüze giyelim. Abi hayvan gelse güzel olur. Bakalım. Tahta kılıç nedir be? Bu tabi de... Uy! Çok şanslıyız. Değiş değişik şeyler geliyor. Hiç bakmayacağım. Pasta geldi. Güzel pasta yiyeceğim. Ne, çok sinirlendim. Gelin lan. Bu altın kazmanın hiç kırmızılığı yokmuş. Allah, sandık bitti. Al şunu da koyalım. İkili sandık olsun. Şu şöyle. Tamam. Eşek kadar yer var. Şöyle eşyalarımızı koyalım dağıtarak dağıtarak. Bu hep iyi şeyler geldi nedense. Yani şanslıyız. Yani şans bir adı üstünde. Bütün her şeyi çıkart be. Ne fazla şey varmış ama şu kırmızılığı çıkartma. Kırmızılık mı? Altın kazma iki saldırısı. Kırmızılık gibi.
Şöyle şunu da koyalım. Sandık doldu ya. Şunu da alalım. Bir atımız olsa güzel olur. Meğer lazım. Eğer de çıkarsa güzel, çok güzel olur. Altın avuç. Güzel. Kesin fena çıktı. Abi elmas blok gelse güzel olur ya. Güzel altın şey geliyor, hiç anlamıyorum ya. Evet. Bu neydi lan? Elmas bloğu muydu? Öf, elmas bloğu geldi. Çok iyi. Şu elmas bloğunu öğretelim. Abi kova geldi lan. Aa, sınır. Sınıra ulaştık. Şans bloğunda hiç kötü şey gelmedi. Nedense. Abi elmas. E, uy, çok iyi, çok iyi. Buna yaratabiliriz. Bakalım bir şey var mı? Hmm. İki tane şey gelmiş, bir tanesi boş. Bakalım. İki tane bal, bal, bal severim. Fazla değil. Şu mu daha güçlü? Yoksa şu mu? Yok, bu daha güçlüymüş. Tam set olalım bir arkadaşlar. Şöyle şey masası nerede? Evet, sandıktadır. Bence. Sandık diye eşya masası. Sen şöyle eşyalarımızı koyalım arkadaşlar. Hepsini. Yok, elması hariç. Lan bu kadar şey ben nasıl koyacağım hepsini? Şeyimiz olmuş ki. Sandık. Oy oy. iki, üç, dört, üç yer kaldı. Şundan da koyalım. Sandık doldu ya. Bazıları hemen aşağı atalım gereksiz olanları. Hmm, şu gülü, çiçekleri aşağı atalım. Ya bak aşağı düşmemiş. Şöyle şunu aşağı atalım. Hmm, bir şey başka kalmadı. Yok, şunlar yumurtayı da at. Çapayı biz ne yapalım? Ç- tarım mı yapacağız? Şu anda gerekiyor. Şimdilik bu dursun. Şunu. Yok, bu dursun.
Bunu, bunu. Bu tamam, bu kadar. Çok iyi. Ama bu da mı bu eşyalar varmış? Tamam, bunu şimdilik. Tamam, eşya yapma masası. Gel bakalım. Hmm. Sen şimdilik neler? Tamam, tam yetiyor. Çok iyi. Elmas setimiz oldu. Setimizi hazırladık. Çok güzel. Savaşa hazırız. Arkadaşlar şu karşı adalara gitmek istiyorum. Bir yatak da geldi mi? Bir yatak gelmemiş. Be. Bir yatak gelmemiş. Hmm, başka ne var bakalım. Altın elma falan filan. Hmm. Hiç de kılıcımız yok. Ay, hiç kılıcımız yok. Ancak tahta kılıç var. Ben öyle görüyorum. Bir balta alalım her şeye rağmen biz. Şu eşyayı da şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Tamam. O kadar fena çıkmış yani. Bir de fena koyak etrafa. Oh, etrafımız aydınlandı be. Çakmak güzel. Çakmak güzel. Abi her şey altın, her şey altın ya. Sandık geldi, çok iyi, çok iyi. Sandık çok iyi. Sandık çok gerekli. Demir geldi, güzel. Abi hep setler geliyor ya. Gene bu kadar şöyle set çekelim ya. Her şey. Uy, elmas mı lan? Elmas mı düştü ya? Aksiyona gerek yoktu zaten. Tin iki ya. Çoğun aşağı düştü. Yok, az aşağı düştü. Tasma tasmayı al. Dikkatli olalım.
Adayı sıfırladık biz ya. Sıfırda oldu burası. Oğlum tarım yapamıyorum ya. Eşyada o bir elmas. Her şeye rağmen iyi. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bu videonun diğer bölümü de gelecek. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için bay bay.